Onun bir şey var. Bokluca Gazi hikayesi var. Macaristan'da Macarlarla savaşıyorlar. Ya işte Macar kafiriyle savaştık diye anlatıyorlar. Seykel tarafında. Orada başından geçen bir olay var. Bokluca Gazi hikayesi. Ceren'in yayında bahsetti. Ceren de orada sen anlatırsın. Solda Türk. Bu akşam birisi gelmedi. Geri geldi. Hoş geldin Solda Türk. Okuyun mu şeyin Evliya Çelebi'nin Bokluca Gazi hikayesini? Bokluca Gazi. Allah benim tabirim değil, Evliya Çelebi'nin tabiri. Ha, okuyayım mı Evliya Çelebi'ni okuyayım? Eşsiz espri mizah anlayışını görmek ister misiniz Evliya Çelebi? İksir kültürü ya. İksir değil de şey var. Koca karı ilaçları falan var. Bu paketin. Balkanlarda, Anadolu'da oldu. Yani Çelebi'nin evet muazzam bir edebi yeteneği var. Olayları yaşam anlatıyor ama nedeni de yani. Görüyorsun. İnandırılmak, inandırıcı olmaktan S A ses. Hah, yeniden bağlandı. Bir gelir. Deneme. Hah, geldi mi şimdi? Ne anlatıyordu ben son? Ne derken kesildi tam? Nasıl? Yapıştırın beyti. Twitch, şalvarı şaltak Twitch. Eğri kaltak Twitch. Çeken de yok. Anlatan da yok. Yiyen de ortak Twitch. Hah. Bokluca Gazi. Ya bak, Evliya Çelebi ile ilgili şöyle bir pişmanlığım. Şöyle. Da Vinci's Demons diye bir dizi var ya. Onu izliyordum. Tamam mı? Dedim ki ulan bizim Evliya Çelebi dedim Batı'da olsa dedim şimdi ne çekilirdi oyunları. Nasıl böyle pişman olur? Malzemeyi değerlendiririm. İnşallah bir gün Evliya Çelebi'yi de işleyecek cesaret sahip yapımcılar. İzlemeyi çok şey istedim.
Hangi dizi? Da Vinci Demon var ya. Da Vinci'nin şeytanları var ya. Da Vinci Demon, Da Vinci Demon. Da Vinci Demon. Ya. Yani keşke yapılsa. Abi Ferilis Kazanova izledi. Elimiz olsa daha <laughs> creepy. Değil mi? Evliya Çelebi'de de öyle değişik şeyler anlatılar var. Bak bir tane onun bir espri mizah anlayışını bir okuyayım, anlayacaksınız zaten. Bokluca Gazi hikayesi okuyayım. İnşallah kesilmez şey yayın. Dur. Bokluca Gazi hikayesini okuyorum. Evliya Çelebi. Zerre bir şey katmadan. Adamın kendi lisanıyla şey. İnşallah kesinti olmaz. Siz gene eliniz chatte olsun. Hani bir kesinti falan olsa yazın. Ben ona göre keseyim. Baştan hani şey yaparım, okurum ona göre. Geç geliyor. Gerçi. Şey olmaz. Kesilirse Insta'dan aç abi demiş. Ha öyle de yapabilirim oynak fanda. Zaten bu arada şöyle bir şey var. YouTube'a şimdi bir abone olunca canlı yayın özelliği geliyormuş sanırım, değil mi? Bir abone olunca bu şey gelince. Eğer öyle olursa bir de YouTube'dan canlı yayın deneriz. Şey ara ara hani burası kesilir. Orada yaparsın. Ben, ben burayı daha çok seviyorum, böyle bir canlı bir keşfetten geliyorlar falan. Güzel oluyor. Gece beşte gelenler hariç. <laughs> Yani güzel oluyor da öyle de deneriz. Hadi bismillah. Bakıyorum. Başımızdan geçen garip ve gülünç olay. Heykel diye bir yerde Macarlarla savaşırken. Kafir, Macar kafiriyle savaşırken. Bu hakirin başından geçen hikayedir ki eğer edebi terk ise de edebi terk ise de mazur buyurulup af eteğiyle üstü kapatıla. Bu cenkten sonra, yani Seykel cenginden sonra ihtiyacımı gidermek için yakında insan yok diye bir gizli köşede şalvarın uçkuruna yol buldurup etek toplayıp yalnız başıma edepte ihtiyacımı giderirken üst tarafımdan ağaçlık içinden bir çatırtı ve bir patırtı koptu. Aya bu da ne ola derken hemen başım ucundaki bir alçacık kayadan bir kafir kendini cal havliyle üstüme atıp hakir larkıdak pisliğimin üzerine oturavardım. Bak hakir lakkıdak yani lakkadarak pisliğimin üzerine oturavardım. Atım da ürküp elimden alarka durdu. Yani kaçtı. Dizgin. Bir kere aklım başımdan gidip kafirle alt üste gelip çakşır don ve uçkur ayak bağı gibi ayağıma dolaşıp üstüm başım bok olup boklu şehit ola yazdım.
Allah'a hamdolsun. Aklım başıma gelip kefereyle güreşçi Mahmut bir veli gibi görüşürken Himmeti Merdan kefere elime gele düştü. Yani kefere bana elime geçti. Ee, hoş geldin İsmail Sefa. Gel gel Evliya Çelebi'nin <laughs> Evliya Çelebi'ni çekiştiriyoruz gel. Hemen hakir dal hançer olup yani tek hançer kuşanıp keferenin bir hançer boynuna ve göğsü üzerinde memesine birkaç kere hançer vurup e, keferenin kellesini keserken üstü pislik ile boyanmışken bu kere kızıl kana gömüldüm. Mecburen kendimi Bokluca Gazi'yi görüp güldüm. Üstümün başımın pisliğini hançerimle sildim ve ardından uçkurumu bağladım. Onu gördüm başımın ucunda kaya üstünden bir yayan yiğit soluyarak benim biraderim o kestiğin kafiri biz dağlarda kovalarken cavarliğiyle kendini atıp kellesini sen kestin. Ama kellesi benimdir deyince çünkü kelle götürüp bahşiş ya da saralıyorlar ya o zaman kelle götürenler şeylere. Onunla alakalı. Ama kellesi benimdir deyince Hakir'in de uçkur elimdeyken ala şu kelleyi deyip bizim bile doğdu küçük biraderimi gösterdiğimde ne demek istediğini anladınız. Evet evet Evliya Çelebi'nin hatırasını okuyoruz. Ala şu kelle, adam diyor ki onun kellesi benimdir kafirin kellesi kovalayan asker. Evliya Çelebi de diyor ki Hakir de uçkur elimdeyken ala şu kelleyi deyip bizim bile doğdu yani bizim e, küçük biraderi gösterdiğimde böyle edepsiz adam diye herif kelleden ümidini kesip gidince kafirin o pisliğe bulanmış düğmeli dolamasını ve çakşını çıkarırken kemerinde yüz beş Ungurus altını, yani Macar altını, bir yüzük ve kırk talar kuruş. Bu hesapları heybeme koyup derhal Hamis adlı atıma bir İsmail Paşa önünde bırakıp hep din düşmanlarının devletsiz kelleleri böyle yuvarlansın deyip el yapıp huzurunda durdum. Yanımda duran halk pislik kokusundan kaçıştılar. İsmail Paşa evliyam ne acep bok kokarsın deyince, evliyam ne acep bok deyince sorma sultanım başıma gelen ahval diye başımdan geçenleri bir bir anlattım. Tüm ağalar o fetih şenliğinde hakire güle güle bir hoş oldular. Düşünsene. Nasıl bokluca gazi oluyordum diyeyim. Adam direkt şey yapıyor yani bu YouTube'da falan anlatıyor işte on bin darbe anlatırım yani. Darp tıklama on bin darbe bu anımı anlatırım <laughs> diye falan düşünsene. YouTuber olsa Evliya Çelebi. İsmail Paşa da çok hoşlanıp Hakire elli altın ve başıma bir gümüş çelenk bağışlayıp şenlik için şenlik yaşadım. Bu da böyle şeyin. Bunu akta okumak istemişim. Ceren demiş ya sen oku diye. Ama okumuş oldum bunu.